Sevgili dostlar, çok güzel bir noktadayım. Burası Dede Efendi evinin hemen yan tarafı. Dede Efendi Hammamizade İsmail Dede Efendi, meşhur Sultan üçüncü Selim, Sultan ikinci Mahmut ve Sultan Abdülmecit dönemlerinin büyük musiki şinası. Onun evi hemen yan tarafımızda. Bu e, Dede Efendi evinin yanında ise bir çeşme var. Bu çeşme meşhur Sadrazam Hekimoğlu Ali Paşa'nın annesi için yapılmış bir çeşme. Kitabesine bakalım neler yazıyor. Hemen sağ taraftan birinci satırdan itibaren şurada e, Şeyh Mahmud e, Han'ın Asafi Ahdi Ali Paşa'nın, yani Sultan birinci Mahmut'un veziri olan Ali Paşa'nın, hatta ben şöyle yakınlaştırayım takip etmek isteyen dostlarımız için. Ee, sağdan itibaren Şeyh Mahmud Han'ın Asafi Ahdi Ali Paşa'nın edince maderi dehri zülali birrine irva, yani iyilik suyuna e, kandırınca annesinin e, hatırına e, Beşiktaşi Rıza-i Nakşibendi dedi tarihini. Nakşibendi Rıza Efendi Beşiktaşlıymış ki bu Beşiktaşi ifadesinden onu anlıyoruz. Tarihini düşmüş. Nasıl tarih düşmüş? Gel iç abı hayat olsun bu dilcu çeşmeden cana. Yani canına bu gönül çeken çeşmeden bir abı hayat, hayat suyu olsun demiş. Çeşmeye yakından baktığımız zaman müthiş rölyef, kabartmalar dikkat çekiyor. Burada envai çeşit hem bitkiler hem meyveler bulunuyor. Burada gülleri biraz daha yukarıdan baktığımız zaman hem vazodan çıkan bitkiler, nebati motifler, cennet meyvelerinden burada mesela armutlar, ağaçlar, yine stilize istiridye motifleri oldukça zevkli. Tıpkı Galata Kulesi'nin hemen yanındaki Bereketzade Çeşmesi gibi ya da Tophane Meydanı'ndaki Tophane Meydan Çeşmesi gibi oldukça zevkli yapılmış bir çeşme diyebilirim. Tam karşıda ise burada Akbıyık Camii'ni görüyoruz. Akbıyık Camii de Kıbletül Mesacit olması yönüyle çok önemsenmiş. Mescitlerin kıblesi. Eskiden bu bölgede olanlar e, iftar zamanlarında, Ramazan aylarında gözlerini bu minareye dikerlermiş. Zira kıbleye en yakın cami İstanbul'da bu olduğu için tam e, bu e, noktada ilk kandiller akşam ezanı okununca yanarmış. Çünkü e, buraya baktığınız zaman e, en doğusunda, en güneydoğusunda bu cami vardır İstanbul'un ve burada ilk ezan okunur, ilk kandil burada yakınır, böyle, yakılır. Böylelikle e, iftarın vakti e, geldiği e, anlaşılırmış. E, bu nokta e, çok özel bir nokta. E, dediğim gibi e, Dede Efendi'nin evi. Dede Efendi'nin evinde Uğur hocamız güzel hizmetler yapıyor. Uğur hocam e, merhabalar. Burada e, nasıl tanıtabiliriz dostlarımıza? E, ne gibi aktiviteler oluyor Dede Efendi evinde?
Dede Efendi evinde devamlı açık, haftanın dört günü açık tutmaya çalışıyoruz.
Ziyarete gelebilirler.
Gelebilirler. Bir e, Dede Efendi Müzik Müzesi aynı zamanda. Türk Müziği Müzesi.
Hı hı.
Onun dışında Tarihi Evleri Koruma Derneği'nin merkez binası.
Evet.
Yani hem mimarlıkla, geleneksel mimarlığımızla ilgili hem de Dede Efendi klasik Türk müziği ile ilgili birçok etkinliklerimiz oluyor. İnternet sayfamız var, Facebook sayfamız var. Oradan takip edebilirler.
Evet, burada salı günleri verilen konferansları vesaire hepsini öğrenebilirler değil mi?
Her ayın mesela ilk salı günü e, mimari konferanslarımız var.
İnternetten. İlk salı günü. Hı hı.
Mesela şimdi Dolmabahçe Sarayı var, e, Bulgar Kilisesi var.
Evet.
E, sırada birçok hocamız gelip değişik örnekler anlatıyorlar. E, onun dışında e, her ayın son cumartesi günü TÜMAÇ, Türk Müziği Akademik Çevresi'nin Ruhi Ayangil hocamızın bir konferans ve konser sunumu oluyor. Onun dışında da böyle şeylere değişen bir sürü etkinliklerimiz var. Her zaman bekleriz.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlarımızla e, paylaşacağım.
Sağ olun.
Mutlaka buraya uğrayacaklardır. Gördüğünüz gibi çok hoş bir meydan. Bu arada Dede Efendi Evi ile ilgili yaptığım bir başka video, İsmail Dede Efendi'nin hayatını anlattığımız videoyu da bakabilirsiniz. Ayrıca bu konağın geçirdiği tarihsel e, süreç, tarihsel serencamını, bir zamanlar karakol oluşunu vesaire bunu da bir başka videoda aktarmak istiyorum. E, Dolayısıyla Sultanahmet Camii'nin hemen altında. Bu arada konumumuzu daha rahat anlayabilmeniz için hemen Sultanahmet Camii'ni de size göstereyim. Sultanahmet Camii'nin can kurtaran tarafındayız. Şu karşıda gördüğünüz minareler Sultanahmet Camii'nin. Ee, hemen yanımızda Akbıyık Camii. Akbıyık Camii'nin bu arada kendisi burada olsa da Akbıyık Hazretleri'nin mezarı nerededir? Tabii ki Bursa'dadır. İstanbul'u besleyen şehir Bursa. Pek çok önemli sima hep orada. Ve Dede Efendi'nin evinin hemen yanındaki muhteşem çeşme, e, Hekimoğlu Ali Paşa Çeşmesi.